Önlenebilir tehlike için 30 saniye el yıkama nasıl olmalıdır? Eller su ile ıslatılır. 3-5 milim kadar sıvı sabun avuç içine ve ellere dağıtılır. Her iki elin parmak araları, her iki elin avuç içinde parmak araları, her iki elin parmak sırtları, her iki elin baş parmakları, her iki elin avuç içinde tırnak uçları, her iki elin el bilekleri. Sıvı sabun elin bütün yüzeyine dağıtılır. Akan su altında durulanır. Elimizi duruladıktan sonra kağıt havlu ile eller, bütün yüzeyi ve parmak araları kurulanır. Kurulama işlemi bittikten sonra kağıt havlu ile musluk başı kapatılarak evsel atığa atılır.